Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bu iki cadıyı başıma verdi anneleri. Kurtuldu onlardan. Şimdi ben de onlarla oyun oynayacağım.
Cidden mi? 3 yıldır onu giydiriyorum bebeğime.
Hayır, giydir çabuk.
<laughs> Sen bana böyle konuşma.
Bir yıl daha giydir, ne olacak?
Ben bunu giydireceğim. Bunu giydireceğim. Anne elbisesi.
Tık tık yapsın. Tık yap.
Sen neler yapıyorsun Hilal?
Ben eşyaları düzeltiyordum.
Senin Barbie'n nerede?
Dunt.
Burada.
Düzgünce gösterir misin bana? Benim gibi. Böyle. <laughs>
Burada ben. İyi bak.
Bence onun saçını taramalısın.
Tamam. Nerede bu salak ya? Ben bulamıyorum.
Bir şey soracağım. Spor ayakkabılarımı gören var mı?
Bak orada. Orada tarak.
Benimkini alabilirsin. Bu seferlik. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Annemin sesini tanımalıyım.
Kardeşim botlarımı, ayakkabılarımı gördün mü? Evde bot giymek hiç yakışmıyor bana.
Tabii.
Bıktım ben bunlardan.
Botları. Kardeşim ayakkabılarımı gördün mü diyorum sana. Hı? Gördün mü?
İşte burada.
Spor ayakkabılarımı diyorum kardeşim.
Bu kaldı.
He tamam ona giydirmiştim, unutmuşum. Ben saçımı tarayıp toplayayım.
Galiba benim ayakkabılarımı arıyorsun.
<laughs> Pardon ayakkabılarını o senin olduğunu unutmuşum. Al bakalım.
Bu ayakkabıları az önce bana kendisi giydirmişti.
Benim tarağım da burada.
Hop, plak, hop, plak hepsini çalıyor.
Biz yedi cüceleriz, ben de uluskan cüceyim.
Bir tarak da bana verseniz nasıl olur? Benim de saçım başım dağınık.
Al sana kocaman tarak vereyim.
Teşekkür ederim.
Saçını başını topla.
Arkadaşlar bayağı düşün.
Ha?
Acaba.
Chelsea abla kaybolmuş.
Oh, oh.
Poli ablayı al.
Hayır, sevmedim bunu. Ben karşıyı istiyorum.
Aa, Chelsea'yi unuttuk mu yoksa?
Unuttuk.
Kalsın.
Unuttuk.
Unuttuk mu?
Burada arı bebek var. Prenses bebek var. O bebek var. Bu bebek var. Bir tane bebek var. Bir tanesini al işte.
Hayır. Karşıyı Alalım.
Tamam böceğim, ben şimdi alır Chelsea'yi getiririm.
Bıktım ben bundan.
Tamam mı?
Alıp gel.
Tamam mı? Ben Hüseyin amcanıza da söylerim.
Tamam.
O camdan bakar size. Nasıl fikir?
Tamam.
Çok güzel fikir. Alkış. Alkış, alkış, alkış. Alkış, alkış, alkış. Çok alkış oluyor.
Evet.